Hoş geldiniz. Bol bol video çekiyorum, görüyorsunuz. Şimdi makyajımı sileceğim. Bu buraları bir dağıttım maalesef ki. Dağıttığım için şöyle e, bunları toplayacağım. Neyse, toplamadan önce bir makyajımı sileyim diyorum. Ben e, biliyorsunuz reklam değil arkadaşlar, Likap'ın şeyini kullanıyordum. E, makyaj toniğini kullanıyordum. Çok böyle yakıyordu gözümü. Yaktığı için de e, şeye geçtim ben. Şöyle Pekah'ın şeyini, toniğini kullanıyorum. En azından bu yakmıyor beni. <laughs> O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi bir makyajımı silelim. Makyajımızı silelim. Makyajımı sileyim daha doğrusu size konuştuğum için. Fondöten çok zaten şey ya, belli ediyor ya kendisini. Mesela. Öyle arkadaşlar. Şimdi makyajımı sileyim. <clears throat> Biraz bu arada ben iyileşemedim. Hala hastayım. Midem de üşütmüş. Ee, kendimi çok kötü hissediyorum ya. Midem de üşüttüğü için pek iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle iyice suratıma yediriyorum. Makyajımı yed-, pardon yediriyorum diyorum ya, of. Suratıma iyice <laughs> toniği yediriyorum ki makyajım iyice silinsin ve temiz olsun diye. Şöyle. İnan ama ne dua ettim ben her yine bak. Evet. Bu arada bir silmem de alması şaka mıdır? O kadar güzel bir ürün ki reklam değil ya, Pekah'ın bu e, toniği. Bayılıyorum yani. Vizeler bitti, finaller. Finalleri bekle, bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım, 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 değil mi? Evet arkadaşlar. Tipim nasıl duruyor bilmiyorum ama. Şimdi makyajımı sildim herhalde. Büyük ihtimalle hepsini sildim diye düşünüyorum. Evet, silinmiş makyajım, okey. Bu bu arada gerçekten çok iyi ya. Gerçekten çok iyi bu arada. Niye diye sorarsanız aşırı, oh, aşırı temiz yapıyor yani arkadaşlar. Makyajı aşırı temiz yapıyor.
Aşırı, makyajı aşırı iyi siliyor. Bir dudak yağımı sürsem. Şuraları toplayayım bir. Şöyle bunu buraya. Sarmam var. Sarma delisi birisi olarak sarma yiyorum arkadaşlar. Ya bir insan bu kadar sarmayı sever mi? Sarma yemekten gıdığım çıktı, göbüşüm çıktı. Kilo alıyorum. Sarmacı bir insanım. Yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Şu an <coughs> gitmiyor, düzeltemiyorum şu anda. Neyse. Bak burada bir sürü yer var mesela. Niye bunları şey yapmıyorum ki? Düzeltmiyorum ki mesela acaba? Bu kadar yer var. Gel sen sıkıştır buraya her şeyi. Sarma delisi birisi olarak git, gözükme. Şimdi burayı toplayacağım ben arkadaşlar. Bunun içine ne koysam ya acaba? Bunların içine ne koysam ki? Böyle kalpli kutular var. Çok tatlı. Ay çok ucuza aldım bir de arkadaşlar. İçinde bir şey aldım. Kutusu da yanında verildi işte. O kadar ucuz ki fiyatı. Yani kimse görmemiş. Ben aldım onu. Kırtasiyeden aldım. Kimse görmeden ben yakaladım gibi bir şey yani. Şöyle, şöyle daha mı tatlı duruyor bilmiyorum ama. Neyse. Böyle kalpli kutular. Çok tatlı bence. Kutuyu kullanayım diye vermişler. Evet. Ya ama neye dua ettim ben her gece yine bak. Ya neye bak, bu fondöten açık ya, bunu, bunu buna aktarsam biraz karıştırayım. Acaba içine gider girer mi? Aa, girmiyor. Ha bak böyle sokuyorum içine. Ya biraz yerim boşalsın diye bunu yapıyorum. Ya fondöten gerçek hayatta zaten kullanmıyorum yani şeyde. Gerçek hayat dediğim şey yani. Ee, ay konuşamadım arkadaşlar. Konuşma özürlüsü oldum bugün. Şeyde kullanmıyorum. Dışarıda kullanmıyorum. Karışık olsa da bir şey olmaz zaten çünkü size kullanıyorum. Siz de zaten görüyorsunuz. Fondöten de kötü durmuyor yani. Duruyor mu? Durmuyor.
Dışarıda belki fark edilir yani bariz. O zaman renk tonları çok aynı olduğu için, ben açık tonlu, açık e, tenli olduğum için şey de fondöten de çok açık olduğu için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Zaten de olmaz yani. Asırlardır duran fondötenlerim yüzüme herhalde yara yapacak biraz daha kullanmazsam. Oo, çok kötü gitti öyle. Çok kötü geldi. Oo, böyle içine döküyorum. Gidiyor içine ama. Şu an fondöten dili olsa bana küfür edecek herhalde. Sizce? Ama zaten bitmiş. Hani gerçi ortalığı mahvetmek de üstüme yok. Bunu bir kez daha görmüş oldum kendi gözlerimle. Ah, gerçekten bir şey diyemiyorum kendime. Ay bu ıslak mendile gerçekten bir kere sürüyorum ya, bulaşmasan şaşarım zaten. Islak mendillerin huyu herhalde bu, değil mi? Ama bunu sorguluyorum. Neyse, bir tane daha ıslak mendil alayım. Ortalığı mahvettik. Bravo. Bravo da bravo bize bravo. O düzgün de dökülmüyor ki, bak şimdi. Açıyorum. Bak gerizekalı düzgün dökül. Sinirlerimi bozma benim. Ay patlattı ya. Kız bu dökülüyor. Fondöteni niye dışına döküyorsun mesela? İçine dökme, içine girmesi gerekir.
Kalmadı başka, hepsini döktüm. Ama dışına döküldü. Gözlerim acıyor şu anda. Of. Neyse. Şurayı alayım. <clears throat> En azından birazcık girdi mi? Girdi içine. Bak biraz var, dolu oldu. Biraz dolulandı. Bunun kapağı değil. Bunun kapağı bu. Doldu ya. İçinde birazcık fondöten oldu en azından. Zaten bu da var. İki tane fondötenim var. Bu da çöpe. Çünkü ortalığı mahvettik zaten. Of. Arkadaşlar of. Dağıldı ortalık. Glossları bir çıkarayım. Çünkü şey yapacağız. Şimdi glossların hepsini ama. bir, iki, üç, dört. Bunları, bunları şeye, bunları aşağı. Ya kulaklığımı koyayım. Uçları koptu. Evet. Bunu niye aşağı koydum ben anlamadım şu anda. Ne yapıyoruz? Şimdi, şimdi sanki şey yani. üç ay mı? üç ay geçmiştir ya. Of. Ay, kullanmaya başlamadım bile. Saçmalama. Şimdi glosslarımı çıkartayım. Şunları bir koyayım. Dudak, dudak şeyle çevrelerim belki, dudak şeyle. Şu ortalığın dağınıklığı çıldıracağım ya, yemin ederim sinirden. Sakin, sakin ol, sakin, sakin diyorum. Kendimi sakinleştiriyorum. Bunu buraya, bunu buraya. O klasik kullandığım ürünler yani zaten. Hatta şu aynayı da sileyim. Arkadaşlar ayarlamam lazım şeyleri. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.